Var ya, bayılıyorum bu ücretsiz araçları paylaşmaya.
Şu an gördüğünüz bu olayı yine para vermeden yapabiliyorsunuz.
Yapay zeka ile kendi sesinizi veya başkasının sesini klonlamaktan bahsediyorum.
Geldiğimiz noktada artık içeriklerin için profesyonel bir seslendirmeye binlerce lira harcamak ya da saatlerce kayıtla uğraşmak zorunda değilsin.
Hadi hızlıca nasıl yapıldığına geçelim. Seride yüz yirmi beşinci gündeyiz. MinMax Audio'ya giriş yap. Voice Clone'a tıkla. Import Your Voice kısmında ister istediğin kişinin ses kaydı dosyasını yükle, istersen de mikrofona birkaç saniye konuş. Sadece on saniye ve üzeri konuşman yeterli, bilgin olsun. Aşağıdan dilini Türkçe olarak seç. Onun altındaki kutucuğu da işaretle ve Generate de. Bu işlemden sonra tek yapmanız gereken Text to Speech sekmesine gelip seslendirmek istediğiniz metni yazıp sağ taraftan seçili sese tıkladıktan sonra My Voice kısmından klonladığınız sesi seçmek ve aşağıdan Generate demek. Hepsi bu kadar. Artık ister kendi sesinizi ister başkasının sesini son derece profesyonel şekilde klonlayabilirsiniz. En güzel kısmı söyleyeyim, ücretsiz olarak her ay on bin kredi hesabınıza yükleniyor ve üç farklı kişinin sesini klonlayabiliyorsunuz, bilginiz olsun. Yapay zeka hakkında daha fazlası için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.